Bugün sizlerle labubu yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün Duru ile birlikte labubu yapıyoruz. Kendimiz çizimini yapacağız. Ondan sonra içini pamuklarla doldurup, pamuğumuz da var burada.
Pamuğumuza bakın.
Evet.
Açılmış.
Evet, güzelce boyayacağız ve pamukla içini doldurup e, güzel bir labubu yapacağız. Renkleri farklı olacak. Bizimki tamamen farklı olacak. Bakalım nasıl yapacağız.
Evet.
Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen güzelce bir labubu çizelim, değil mi babacığım?
Hı hı.
Bakın hazır almadık, kendimiz çizeceğiz. Bir yandan da resim şeyimize de not verirsiniz. Nasıl bakalım, güzel yapabilecek miyiz? Başlıyorum.
Evet arkadaşlar.
Başlayalım mı Duru?
Baş.
Tamam, önce neyi yapayım? Gözünü mü?
Evet, gözünü yap.
Önce gözünden başlayalım. Nasıl oldu babacığım?
Güzel.
Şu anda labubunun bir kafasını yapalım bir de. Şuradan şöyle bir saçları şöyle olsun önce. Şurada bir boşluk bırakayım. Ondan sonra şöyle şöyle. Evet, labubumuz bu arkadaşlar. Sanki kız labu gibi oldu bu labubu gibi.
Evet, kızla baba.
Kız mı labubu?
Evet, kızdır labubu.
Hmm, tamam. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle hatlarındaki belirginleştirelim.
Biz erkek gibi yapmıştık o zaman, değil mi?
Hı hı.
Ama kızla babalar.
Şimdi şu siyah kısmı ben boyayayım.
Pembe renklerimiz var.
Duru. Şimdi sen boyamaya geçeceksin.
Tamam.
Ben şimdi bir siyah yerine bir boyayayım önce.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar ben burayı...
Çok önemli. YouTuber olunca.
Hı hı.
Yaklaşayım.
Evet babacığım. Tamam.
Boyama işi bende.
Tamam, boyama işlem. O zaman şöyle yapalım. Dur. Ee, çift renk yapalım mı?
Tek renk yapalım.
İyi, tamam, onunla yap. Pembeye yapalım o zaman. Arkadaşlar pembeyle
Ucu bittiğinde şundan yaparız.
kulaklarını da kırmızı yaparız olmazsa.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Şimdi ten rengiyle de yüz kısmını boyayalım.
Tamam.
Tamam. Kulaklarını kırmızıya boya babacığım. Evet, tamam. Devam et babacığım. Az daha kaldı. Şimdi bunu al, kağıdı al. Kağıtla şöyle üstünden geç bakalım. Dur. Hı. Bastır biraz. Evet, boyayı dağıtıyoruz arkadaşlar.
Hmm,
Şöyle bir düzgünce keselim arkadaşlar.
Tabii.
Evet, şimdi geldik ayaklarına. Ayaklarını da alıyoruz. Hı hı. Ne diyorsunuz? Ne diyorsun Duru?
Seninle ilgili değil. Değil mi anne?
Tamam. Evet, bir tane labubumuzun bir parçası hazır. Şimdi arkadaşlar bunun ikinci tarafını yapmamız gerekiyor.
O diyordu he bakma he. Tamam mı?
Şimdi onu da nasıl yapacağız arkadaşlar? Bunun karşılığını yapacağız. Yani bunun diğer tarafına birleşecek. Bir tane daha yapacağız bundan. Hemen onu hızlıca yapalım biz. Sonra birleştirelim.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi labubumuzun boyamasını bitirdik.
Evet arkadaşlar, labubumuzun boyamasını bitirdik.
Arkadaşlar boyamasını bitirdik.
Duru'nun dediği gibi. Şimdi bunları karşılıklı bırakır mısın babacığım? Duru. Bunları karşılıklı böyle birleştireceğiz.
İlk önce ben
Bantlayacağız ve içini pamukla doldurup labubumuzu tamamlayacağız. Evet. Duru. Bantı buldun mu babacığım? Hı. Tamam, dur babacığım.
durdum.
Şimdi düzgünce
Nereye yapıştıracağız?
önce bir kafa kısmını bir yapıştıralım.
Böyle mi yapıştıracağız?
Dur babacığım. Şimdi şöyle ayarladık. Dur, bana bırakır mısın babacığım? Bir saniye.
Tabii.
Evet arkadaşlar, şimdi bir tarafını şöyle bir yapıştıralım. Dur, kaydırdık. Şöyle burasını bir yapıştıralım.
Bence ayaktan başlasaydınız yukarıdan pamuğu doldurmak daha kolay olurdu aşağı doğru.
Hmm.
Biz çıkacağız.
Öyle mi diyorsun yavrum?
Ne bileyim.
Evet arkadaşlar, ayak kısmından başlıyoruz. Şöyle düzgünce koyduk. Şöyle bantlayacağız. Dur, kayıyor. Babacığım kaymasın, tutar mısın? Tut, tut oradan babacığım. Bir bırak bir kere, bir kere bırak. Dur, ben sana tut deyince tut. Bir saniye. Bırak. Elini bırak.
Tuttum.
Elini bırak. Dur. Tut şimdi. Hı. Şöyle nizami koyduk. Evet arkadaşlar, şimdi ayak kısmını bir önce bir bantlayalım. Şimdi yavaşça kaldırıyoruz. Kaydırmadan ikisini. Bir ayak kısmından şöyle bantlıyoruz bunu. Ayak kısmından şöyle ikisi birleşecek şekilde bantlıyoruz. Sonra buralarını keseceğiz arkadaşlar. Değil mi babacığım? Şimdi burada bizim içerisine pamuk dolduracağımız bir alan kaldı. Şimdi burayı boş bıraktık özellikle. Şimdi şöyle açacağız biraz içini. Şöyle bir boşluk bırakacağız arkadaşlar. Şimdi Duru içerisine pamuk dolduracak arkadaşlar. Evet. Labubunun içerisini şu anda dolduruyoruz. Dolduralım bakalım babacığım. Gel. Doldur babacığım. Evet.
Koy içine. Dur. Şu banta dokunmayalım.
Aa,
Tamamdır. Arkadaşlar şöyle bantla dolduralım içine.
Pamukla.
Şey pardon, pamukla dolduralım arkadaşlar. Hı hı. Ver babacığım biraz daha. Hı. Ver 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 babacığım. Tamam. Bir parça ver. Hı. Duru çok veriyor arkadaşlar.
çok olsun diye.
Hı. Çok olsun diye. Tamam babacığım. Evet. Şuraya çok taştı.
Ay.
Hı. Tamam baba, yeter babacığım. Evet arkadaşlar bu kadar.
Bir tane daha koyalım.
Biraz daha koyalım. Evet. Şuraya biraz daha koyduk. Tamam. Şuralardan dolduracağız. Evet, belli bir seviyeye kadar geldi. Tamam, yeterli babacığım. Kulak kısmına koyalım. Ver onu da. Babacığım getir onu, kulak kısmına koyalım. Ya burası.
Kayıt dedi bu.
Dur babacığım, tamam.
Labubu kayıt dedi hadi.
Nasıl labubu kayıt dedi?
Bak evet arkadaşlar şimdi. <laughs>
<laughs> Ne oldu?
Evet arkadaşlar şimdi kayıttayız.
Kayıttayız. Evet, bitirdik diyelim arkadaşlarımıza.
Evet bitirdik arkadaşlar şimdi labubu şöyle bir şekilde oldu.
Evet, bastır şöyle ellerini. Evet. Sizce nasıl oldu arkadaşlar? Değil mi?
Yumuşak kırılmaz.
Yumuşak kırılma. Atalım. Evet.
Kırılmıyor. Şimdi ben deneyeceğim.
Kırılmıyor. Tamam.
Kırılmaz.
Kırılmadı. Evet arkadaşlar, labubumuz hazır.
Çünkü pamuk.
Ee, biraz fazla bantladık herhalde.
Evet.
Evet. Ama güzel ya. Oynanır böyle. Böyle böyle oynanır. Tamam.
Ve
Hadi kapanış.
Geldik.
Kapanış. <laughs> Duru kapanış.
Hmm, babam. Ne yapıyorsun Duru? <laughs> Duru!
Duru kapanışı yap önce, kapanışı yap önce.
Ya! Ya yırttım ya.
kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Burası yırtıktı arkadaşlar.
Sizleri çok seviyoruz.
Ya.
Görüşürüz.
Arkadaşlar ne yaptın Duru?
<laughs>
Tişörtüm zaten yırtıktı orada.